Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cura'da belirli bölgelerin dolgusunu arttırmayı anlatacağım. Bununla ilgili birçok sorun yaşıyoruz. Bazı bölgeler çok ince oluyor, bazı bölgeler çok kalın oluyor. Bunu otomatik tek bir dolgu yapmak yerine, dolgu yoğunluğu yapmak yerine belirli bölgeleri istediğimiz dolguyu yapabiliriz. Hızlıca başlayalım. Şu anda Coyote Vile'nin bir STL dosyasını Cura'ya attım. Hazır bir şekilde duruyor. Buradan hemen dolgu ayarlarına geldiğimizde dolguyu %10 olarak ayarlamışım standart olarak. Öncelikli olarak modelimize tıklıyoruz. Sonra destek engelleyici kısmına tıklıyoruz ve burada herhangi bir yoğunluğu arttırmak istediğimiz kısma tıklıyoruz. Engelleyiciyi attı. Öncelikli olarak burada bunun boyutunu ayarlıyoruz. Ölçeklendirmeden biraz büyütelim bunu. İstediğimiz ne olsun? Biraz da yerini değiştirelim. Şu kısmın yoğunluğunu arttırmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi direkt kare içerisine aldık. Şunu biraz daha şu şekilde çekelim. Şu anda gördüğünüz gibi her şey hazır. Öncelikli olarak genel bir dilimleme yapalım. Dilimlesin. Bakalım yoğunluk nerelerde var ya da nasıl oluyor. Sonrasında da belirli bölgeye hemen arttıralım. Ön izleme bölümüne geldiğimizde, yani üstten aşağı baktığımızda hepsinin dolgusunun aynı olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha büyütelim. Şimdi bir de destek engelleyiciden sonra, yani belirli bölgenin yoğunluğunu arttıralım. Bir defa destek engelleyiciye tıklıyoruz. Buradan model başına ayarlara tıklayıp burada çakışma ayarlarını değiştir yazıyor. Buraya girdiğinizde ayarları seçine tıklıyoruz. Buradan dolgu yazıyoruz ve dolgu yoğunluğuna tıklıyoruz. Kapat dediğimizde bizim bir önceki ekranımıza hemen dolgu yoğunluğunu ekliyor. Ben burada sırf göstermek amaçlı %100 yapıyorum. Sonrasında tekrar ekranın boş bir alanına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burası sarı oldu. Tekrar dilimle diyorum. Dilimleme işlemi başladı. Devam ediyor şu anda. Ve işlem bitti. Şimdi tekrar ön izleme kısmına tıklıyorum. Ve yoğunluğumuzu kontrol edelim. Biraz büyütüyorum özellikle görmeniz için. Bakın belirli bir bölümden sonrası, yani seçili alanın üstü %10, seçili alan %100 dolu olarak zaten karşılıklı olarak göreceksiniz şu anda. Bir tarafta dolgu oranı %10, bir tarafta %100. Bu şekilde baskı işleminizde belirli bölümlerin yoğunluğunu arttırarak kırılmasını engelleyebilirsiniz. Daha hızlı, daha sağlam olmasını sağlayabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.